Güneydeki benim, hem bu yandaki benim. Şimdi 400 bin dönüm Kıbrıs Türk'ünün güneyde bırakmış olduğu mallar var. Binlerce de evler vardır. Karşılığında ev aldık mı? Aldık. Arazi aldık mı? Aldık. Almamış olanlar, yani eşdeğerine karşı mal almamış olanlar malını bırak. Eğer ki kişi ben malıma karşılık yeterli mal almadım iddiası da varsa onu da tut bir kenarda, değerlendir tekrar. Ama malına karşılık mal almış olan insanların mallarının artık iade kapsamına girmesi lazım. Takas kapsamına girmesi lazım. Yoktur bu ülkenin, yoktur bu devletin o lüksü. Hem bu yandaki malları dağıtacak, hem o yandakileri bir kenarda tutacak, hem tazminat ödeyecek. Nasıl kalkacak bu işin altından?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Dolayısıyla bu yükü azaltmak için iadeyi ciddi şekilde tartışmak, konuşmak lazım. Tazminatı ciddi şekilde çalıştırmak lazım ve iadeyi de, takası da, yani bunların üçünü de çalıştırmak lazım. Bizim memleketimizde bir gecede zengin olan insan çok var.
Son dönemde çok var.
Neyle? Mülkiyetle, malla, araziyle, tarlayla. Hiç malı mülkü olmayan insanlara, kamuda çalışmayanlara, yani memur olmayanlara 80'er dönüm arazi dağıtıldı. Şimdi bu araziler zamanında bu insanlara ekin biçin, geçiminizi sağlayın, devam ettirin düşüncesiyle verildi. Sonra 1993'te İtem yasası geçtiğinde 20 TL'den tapularını alın imkanı tanındı. Tamam ya, o doğrusu yapıldı. Verildi, bu insanlara tapularını aldı. Şimdi o 80 dönüm araziyi eğer bugün 150 bin isterlin dönümü satarsan da 12 milyon isterlin alırsan bir sorumluluğun olması lazım.